İnsanlar doğdukları zaman doğuşlarıyla birlikte bana göre üzerlerinde çok büyük bir sorumluluk taşıyarak dünyaya gelirler. Bu önemli sorumluluk tarih öncesinden beri süregelen insan bilgi birikimini belli bir şekilde kendi hayatlarına entegre etme zorunluluğudur bence. Dünya üzerindeki diğer bütün canlılardan daha gelişmiş ve komplike bir bilgi aktarımı mekanizmasına sahibiz. Detaylı bir şekilde konuşabilen ve düşüncelerini, ki başka canlıların düşünceleri var mı, ne kadar var bu da tartışılır. Ama bizim gibi yapabilen canlı insan harici yok. Yani üstün olan iletişim becerilerimiz sayesinde biz kendi tecrübelerimizi hem çevremize hem de başkalarına aktarabiliyoruz. Konuşabilen canlı biziz. Bazı primatların, işte bonoboların, şempanzelerin, gorillerin vesaire de konuşabildiği iddia ediliyor ama bu tamamen safsatadan ibaret. Bu canlılar bizim gibi konuşmuyorlar. Belli bir şekilde komutları vesaire anlayabiliyorlar ama benim şu an yaptığım gibi duygu ve düşüncelerini detaylı ve eleştirisel bir şekilde aktarma becerisine sahip değil bu canlılar. Biz bu konuşabilme ve bilgi, enformasyon aktarabilme yetimiz sayesinde tür olarak Amerika'yı tekrardan keşfetmeyiz. Geçmişin tecrübesini, bilgi birikimini kendi bünyemizde barındırırız. Bunu nasıl yaparız? Geçmişte bu sözlü kültürle oldu. Yazının icat edilmesiyle de bu birikim, bilgi, enformasyon yazıyla nesilden nesile aktarıldı. Biz de bu davranış şekillerinin, tecrübenin yeni nesillere sistematik bir şekilde aktarılmasına eğitim süreci diyoruz. Yani iki bin on altıda doğmuş bir çocuğa, yeni bir insan yavrusuna biz milattan önce gerçekleşmiş olan o zamanki toplumsal yapıyla alakalı bir kuralı, bir davranışı, bir düşünceyi aktarabiliyoruz. Örnek vereyim, yani dini bir örnek olacak. Mesela çalma, hırsızlık yapma, insanları öldürme ve vesaire bir sürü öğüt. Bu sadece basit bir örnek. Peki sizce ülkemizdeki insanların büyük bir kısmının bu eğitim sürecinden, bu sürecin ağırlığından, nasıl işlediğinden ya da nasıl olması gerektiğiyle alakalı bir fikri var mı, bir düşüncesi var mı bilmiyorum. Size soruyorum. Millet bunun gerektiği ölçüde bilincinde mi? Bence değil. Yani benim söylediğim şey herkes üniversite okuyacak, herkes öğretim üyesi olacak, araştırma görevlisi olacak, profesör olacak değil. Mevzu insanlarımızın eğitim ile alakalı yeteri kadar bilince sahip olmaması. İnsanlarımızı ne kadar iyi eğitebiliyoruz? Gelişmekte olan bir ülke diye tanım varken gelişmiş ülke tanımı niye var? Ya da gelişmemiş ülke tanımı neye göre var? Bunları neye göre belirliyoruz biz? Şimdi bir grubunuz şey diyecek, sadece eğitim mi bu gelişmişlik, gelişmemişlik ya da gelişmekte olma durumu? Değil. Kimi diyecek işte sömürgecilik faaliyetleri vardı, savaşlar vardı, coğrafi koşullar vesaire. Fakat bu durumdan kurtulmuş, bundan sıyrılmış, bağımsız bir şekilde kendi halkını eğitmiş ve başarılı olmuş ülkeler de var. Bu video içerisinde ben Türkiye'deki eğitim sistemi, Öğretim, yüksek öğretim vesaire bunlar hakkında biraz konuşacağım sizle. Belki diyeceksiniz bu konuşanın ne yetkinliği var, ne biliyor. Ben Avernias, İktisat, Maliye ve Sermaye Piyasası bölümlerinden mezunum. Bilişim alanında yüksek lisansımı yaptım. Aynı alanda da doktora öğrencisiyim. Bilim ve toplum hakkında içerikler üretiyorum. İlgilendiğim konuları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum bildiklerimi. Ülkemizde eğitim anlamındaki en büyük sorunlardan bir tanesi fırsat eşitsizliğidir ve bu fırsat eşitsizliği sorunu gün geçtikçe daha büyük bir problem haline gelmekte. Ülke içerisindeki ya da dünya içerisindeki insanların hepsinin sosyoekonomik anlamda eşit olması gerektiği tartışılır. Yani herkesin eşit olması gibi bir gereklilik var mı bilmiyorum. Ama bana göre dünyaya gelen her canlı belli bir şekilde eşit rekabet hakkına sahip olmalı. Sonuçta insanlar belirli bir yaştan sonra kendi özgür iradeleriyle karar verme yetisine sahip oluyorlar. Bir kişinin eğitim alıp almaması tabii ki kişinin kendi kararı oluyor belli bir zaman sonra. Ama yine de yeni doğan bir insana insanca yaşama, bir gelir elde etme şansı verilemez mi, verilmemeli mi? İşte biz bunu eğitim ile sağlayabiliriz. Devlet dediğimiz organizasyonun var olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur, eğitimdir. Verdiğimiz vergileri aktif bir şekilde sorgulamalı ve bu vergilerin nerelere kullanıldığını biz sorgulamalıyız sürekli. Bölgesel farklılıklar olan yerlere altyapı desteği sağlanmalı ve bu sosyoekonomik ve fırsat eşitsizliği denilen açık kapatılmalıdır. Niye kapatılmalıdır? Çünkü ülke içerisinde bir insanın yaşamını daha kaliteli hale getirirseniz toplum içerisinde yaşadığınız için o dönüp dolaşıp sizin yaşam kalitenizi daha iyi etkiler bir hale gelir. Yaşadığınız mahalledeki insanların eğitimli, sakin ve işinde gücünde olan insanlar olduklarını düşünün. Yani daha güzel bir yaşam geliyor değil mi aklınıza? Bir diğer konu da eğitim müfredatı konusu. Nelerin öğretileceği, nelerin öğretilmeyeceği. Tüm dünyada belirli bir şekilde devletler ülkelerinin ve düşüncelerinin temel doktrinlerini belli bir şekilde yeni nesillere aşılarlar. Bunun şiddeti ve boyutu tartışılır tabii ama dünyada benzer örnekleri var. Fakat bundan önce eğer siz iyi bir ülkede yaşamak istiyorsanız, problemi olmayan bir ülkede yaşamak istiyorsanız bütün bireylere özgür düşünme becerilerini, kritik düşünme becerilerini küçük yaşta aktarmalısınız. Bu çocuklar ileride büyüdükleri zaman eleştirisel düşünebilmeli ve olanı biteni objektif değerlendirmelerle sorgulayabilmeli. Temel matematik, bilim, teknoloji, sosyal bilimler, felsefe, tabii ki böyle bir müfredat oluşturulabilir. Fakat önemli olan bu oluşturulan müfredatın statik bir yapıya hapis olmaması. Yaşadığımız çağın bilim ve teknolojinin gelişim ölçütüne göre uluslararası standartlarda bu müfredatın sürekli tekrar şekillenmesi gerekir. Eğitim dediğimiz zaman buradaki temel aktörü biz hiçbir zaman göz ardı edemeyiz. Bu temel aktör öğretmenler. Biz ülke olarak bence öğretmenlerin ne kadar değerli olduklarını anlamakta güçlük çekiyoruz çünkü kanıksamışız. Yani bu kanıksadığımız şey de öğretmenlerin dümdüz devlet memuru oldukları. Ama böyle değil. Böyleyse bile böyle olmaması gerekir. Eğer sağlıklı nesiller yetiştirmek istiyorsak ülkenin, devletlerin, devletin Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitime yeterince bütçe ayırması gerekiyor. Sebebi ne? Öğretmenler dünya üzerindeki belki en kompleks yapılardan bir tanesiyle uğraşıyor. Milyonlarca, milyarlarca yıllık bir evrim sürecinden geçmiş ve dünyaya gelmiş bir canlı. Bu canlıya siz geçmişin, geçmişin bilgisini, birikimini ve tecrübesini aktarıyorsunuz. Bu çok önemli bir görev. Bu mesleği yapan insanların maddi kaygı taşımaması gerekir ki gelecek nesiller daha iyi bilgi birikimine sahip olsunlar ve daha iyi eğitilsinler. Ben işte bunlar gitsin öğretmenler trilyoner olsun, milyoner olsun böyle bir şeyden bahsetmiyorum ama öğretmen olan birinin maddi kaygısının mesleğini yapabilmesi için minimum derecede olması gerekir. Eğitim sürecinde hepimiz belirli bir şekilde sınavlardan geçeriz. Bu gerçek. Eğitim seviyesinin, verilen eğitimin objektif bir şekilde en azından yani olabilecek en objektif şekilde ölçülmesinin yollarından biri budur. Fakat burada göz ardı edilmemesi gereken bir şey var. Ülkemizde ya da dünyada yapılan sınavlar eğitimin temel amacı ya da ölçütü değildir. Çünkü biz hepimiz zamanında, yani ben de otuz yaşındayım, at yarışı gibi yok O K S'dir, yok Ö S S'dir, yok L Y S'dir, S B S'dir, T Y T, A Y T, artık o kadar adları değişti ki saymayı unuttum. Kaç tane sınav var bilmiyorum. Sanki eğitim süreci bu sınavlardan geçmeye yönelik bir aktivite gibi bize aktarıldı yıllarca. Ama değil. Bakın şimdi şey de anlaşılmasın. Bu sınavlardan yüksek alan, iyi yapan vesaire bunları eleştirmiyorum. Bu sınavlar tabii ki sizin belirli bir ölçüde zekanızı, azminizi, emeğinizi ölçen sınavlar. Bunlar doğru. Ama buradaki sınav başarınız sizin eğitim sürecinizin ya da öğrenimizin ne kadar iyi ya da kötü olduğuyla alakalı bir değerlendirme süreci değil bütünüyle. Yani buradan aldığınız sınav sonucu, sınav puanı sizin ömrünüz boyunca öyle olacağınız, o seviyede olacağınıza dair bir garanti değil. Zaten bu yapılan sınavların zorluğu, sınavların sayısı vesaire hepsi bir şeye odaklanıyor. Ülkedeki eğitim kontenjanı eksikliği. Ülkede belirli sayıda öğretmen var. Ülkede belirli sayıda lise var, kaliteli kurum var. Ülke içerisinde belirli sayıda üniversite var, üniversite bölümü var. Anlatabiliyor muyum? Ülkedeki kontenjanlar ve kapasite sınırlı olduğu için buralarda okuyan insanlar, buralarda okuyacak olan insanlar ülke nüfusu arttıkça, imkanlar kısıtlı hale geldikçe daha zor ve daha eleyici sınavlardan geçiyorlar arkadaşlar. Bir Hindistan ve Çin'deki lise, üniversite ve kamu sınavlarına bakın. Bir de Amerika'daki, Avrupa'daki, Kanada'daki sınavlara bakın. Farkı anlayacaksınız ne dediğimi. S A T denen sınava bakın mesela Amerika'daki. Kimi eleştirecek şey diyecek işte yok bu sınavlarla mı giriyorlar, bunlarla mı, bunlar ne kolay sorular bilmem ne. Mevzu o değil. Mevzu senin belli bir şeyler bilmen. Yani senin gidip trigonometrik integral falan çözmen iyi bir doktor olacağın anlamına gelmiyor. Şimdi eğitimle alakalı benim de üzerinde doktora seviyesinde çalıştığım konulardan, okuduğum, araştırdığım konulardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Hepimiz duyuyoruz artık günümüzde. Dijital dönüşüm, yapay zeka, bunun etkileri ve bunun eğitim üzerine olacak etkileri. Yani bakın şu an bir kısmınız bunun farkında olmayabilir ama şu an yapay zeka ve Devamında gelen gelişmeler sebebiyle aynı sanayi devrimindekine benzer bir dönüşüm süreci yaşanıyor ve biz buna şu an tanıklık ediyoruz. Ben bu videoyu çekerken gerçekleşiyor. Şu an gerçekleşiyor. Bu süreç hayatımızı öyle bir değiştirecek ki yani on on beş yıl sonra bizim konuştuğumuz konular üzerine düşündüğümüz şeyler bile farklı bir hale gelecek. Bakın bu böyle iki bin yedi iki bin sekizde akıllı telefonun çıkması gibi bir toplumsal değişim de değil. Çok daha büyük kapsamlı, çok daha büyük boyut. Yani Kambriyen patlaması diye bir dönem var. O dönem içerisinde böyle dünyaya milyonlarca yıl öncesinde bir sürü farklı canlı türü ortaya çıktıysa aynı ona benzer bir şekilde şu an teknoloji bolluğu yaşayacağız biz on on beş sene içerisinde. Öyle diyor uzmanlar. Ki ben aktif olarak da olanı biteni, gündemi takip ediyorum. Her gün bir önceki günden daha fazla yenilik, teknolojik yenilik ortaya çıkıyor. Örnek vereyim ya, ChatGPT hayatımıza gireli ne kadar oldu da üzerine kaç tane ChatGPT üç buçuktan daha üst model çıktı. Mevzu artık sadece bu yapay zeka uygulamalarının kendileri de değil. Bu teknolojilerin farklı bilim ve teknolojilere, farklı disiplinlere aktarılmasıyla alakalı. Her şey ivmeli olarak geliştiği için, yani artış hızı bile artar şekilde geliştiği için bizim eğitim alanında da buna ayak uydurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi videonun başında konuştuğum konular temel eğitimle alakalıydı. Temel eğitim dediğim nedir? İşte ilk öğretim, orta öğretim, lise vesaire. Şu an konuşacağımız şey yüksek öğretimle alakalı ve bu sebepten biraz daha ciddi mevzular üzerine konuşmak istiyorum. Bilimsel metot her zaman geçerli eğitimde. Niye? Çünkü geçmişte objektif örnekleri var. Bilim ve teknolojiye, eğitime önem veren, buna değer veren ülkelerin hangi konumda olduğu belli. Vermeyenlerin de hangi konumda olduğu belli. Bilim belli bir metot içerir, birikimli ilerler, reflektif ilerler, kendini sorgular ve yeniler. Akademik camia tarafından da sürekli eleştiri ve sorgu altındadır. Kim bu akademik camia? Dünyanın gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerinde üniversite diye bir kurum vardır, akademi diye bir kurum vardır. Bunun nasıl başladığı vesaire hepsi tarihsel ama özetle şöyle söyleyebilirim. Belli bürokratik sorumlulukların yerine getirildiği, belirli bir değerlendirme sürecinden geçmeniz gerektiği, bazı sorumluluklarınızın olduğu ve usta çırak ilişkisinin de belli bir şekilde devam ettiği kurumlardır üniversiteler ve akademi. Fakat bu yapı böyle olmak zorunda. Yani eşik bekçiliği yapılmak zorunda. Çünkü önüne gelen herkes bilim yapamaz. Eğer bu saydığım süreçler olmazsa, bilimsel metot uygulanmazsa, bilimsel metodu benimsemiş insanlar akademi içerisinde olmazsa saçma sapan akademik çalışmalarla, safsatalarla vesaire uğraşmak ve bunlara kaynak aktarmak durumunda oluruz. Nereye hatırlatıyor size acaba? Peki niye yüksek öğretimi konuşuyoruz? Çünkü öğretmenler, öğretmenleri eğitenler, öğretmenleri eğitenleri eğitenleri eğitenler ve devamı bu kurum içerisinden çıkma. Bu kurumlar ne kadar ciddi ve kaliteli olursa, ne kadar liyakatli olursa bu öğretmenlerin eğittiği gençler ve çocuklar da o kadar kaliteli bireyler olurlar, o kadar iyi sorgularlar, hem kendilerine hem ülkelerine hem de dünyaya daha iyi katkı sağlarlar.
Bu yüksek öğretim kurumlarında bilim süreci ve bunun ölçülmesi akademik çalışmalarla, makalelerle, kitaplarla ve bilimsel veri üretmeyle ilerler. Bu yapılan çalışmalar uluslararası ya da yerel dergilerde hakem sürecinden geçerek yayınlanırlar ve sizin dünyadaki ya da ülkenizdeki meslektaşlarınızla paylaşılır. Yani bir akademik çalışma yapıldığı zaman onun muhatabı normal vatandaş değildir. Diğer akademisyenlerdir. Hem ülkenizdeki hem de tüm dünyadaki. Bunların farklı değerlendirme süreçleri vardır. Yapılan alıntılar ya da katkılara göre belli indekslemeler var. Bunların en meşhuru işte H-index derler. Yani biliyorum, evet, şimdi bazı hocalarım bana kızacak. Fakat bu tam ölçü olmamakla birlikte bize objektif veri sunan bir mevzu. Belki İstanbul'da okuyorsunuzdur, belki Taşra'da okuyorsunuzdur, bilemem. Yani Ankara, İstanbul vesaire, Bursa, büyük şehirleri saymıyorum. İkisini farklı değerlendirin. Sevmediğiniz ve yetersiz bulduğunuz bir öğretim üyesinin Google Scholar profilindeki H indeksine bakın ve dünyaya mal olmuş bir hocanızın ya da sevdiğiniz bir hocanın, eğitimli bulduğunuz bir hocanın H indeksine bakın. Örnek vereyim, yani bir Daron Acemoğlu'nun ve Celal Şengör'ün endeksine bakın ve hayatında bir akademik çalışma yapmamış bir hocanın Google Scholar profilindeki indekse bakın. Dediğim farkı anlayacaksınız. Yani şunu söyleyeyim, tabii ki tek kriter bu değil ama önceden de söylediğim gibi objektif bir kriter veri sunan şey bu. Türk akademisindeki en büyük sorunlardan bir tanesi de nepotizm, adam kayırma, memleketçilik, bir de bunun üzerine liyakatsizlik. Yani YÖK denen bir kurum yokmuş gibi, zaten üniversitelerin özerkliğine yeterince baskı uygulamıyormuş gibi, bir de bu yüksek öğretimi, akademisyenliği, öğretim üyeliğini vesaire artık ne olarak adlandırırsanız bunu düz memuriyet gibi görüp buraya kendi akrabalarını, tanıdıklarını, liyakatsiz insanları yerleştirenler de çok büyük bir sorun ve memleketin temellerine dinamit döşeyenlerden, döşeyen etkilerden biri. Bu insanların olduğu kadrolarda ne bilim üretilir, ne teknoloji üretilir, ne insan eğitilir, öğretmen çıkarılır. Açtığınız üniversiteler içerisinde yeterli, liyakatli öğretim üyeleri olmadığı sürece beton yığınından başka bir şey olmaz. Olan şey ne olur biliyor musunuz? Yüksek lise bile olmaz. Lise beş olur, lisenin devamı olur. Taşra üniversitelerinde bu durum nedense kanıksanmış ve böyle bir sürü üniversite var. Gidin rastgele bir taşra üniversitesinin akademik kadrosuna bakın. Bazılarında doçent yok, profesör yok. Yani hani siz neyle eğitim vermeyi düşünüyorsunuz? Bu saydıklarımı çözümleriyle beraber açıkladığımı düşünüyorum. Ek olarak yüksek öğretim için yapılabilecek şeylerden bir tanesi ki çoğu hocam da beni burada destekleyecektir. Bütün bunları denetleyecek bir üst kuruluş. YÖK gibi değil asla. Bu bağımsız bir kurum da olabilir. Dışarıdan devlet ödeneği de alabilir, beslenebilir, bilmiyorum. Ama akademi içerisinde kendine hoca diyenlerin, işte akademik çalışmaları olduğunu iddia eden insanların böyle toplu değerlendirileceği, belli bir dönem Sonrasında profesör, öğretim üyesi, doçent vesaire olmuş olan insanların yaptıkları bütün akademik çalışmaların değerlendirileceği bir kurum gerekiyor. İşte intihal var mı, liyakatsizlik var mı, kadrolara nasıl girmişler, bunlar yeterli mi vesaire, bunları değerlendirecek ve belli bir rapor çıkaracak bir kurum lazım. Bunlar gerçekleştikten sonra da ben eminim ki büyük bir kısım işsiz kalacak arkadaşlar. O beton yığını olan, hiçbir şey üretmeyen üniversitelerinde o bölümleri kapatılacak. Yerine kaliteli olanlar kalacak. Tabii üniversiteler üniversite olmaya devam edecek fakat yetiştirilen, yeni yetiştirilen akademisyenler, bu bahsettiğim videodaki kriterlere göre yetiştirilen akademisyenler bu kadrolara yerleştirilecekler. Bu belki bir anda gerçekleşecek bir şey değil ama bir yerden başlamak gerekiyor. Devamında akademik usulsüzlük yapanlara yüksek meblağda para cezaları, hapis cezaları, ünvan cezaları, ünvanlarının kaldırılması gibi cezalar verilecek. İşte tez yazdırma, makale yazdırma gibi mevzulara karışmış olanlar da aynı şekilde üst mertebeden cezalandırılacak ve biz ülkemizdeki eğitim sürecini bu şekilde toparlamış oluruz, olacağız diye düşünüyorum. Benim önerim bu. Daha doğrusu önerilerim bunlar, düşündüklerim bunlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yani benim dediklerimi destekliyor musunuz? Böyle aklıma gelmeyen, eksik kalan bir şey var mı? Yorumlara yazmanızı isterim. Eğer anlattıklarım hoşunuza gittiyse beni desteklemek için kanalı takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu tarz içeriklerle Türkiye'nin problemleri ve sorunlarıyla alakalı içerikler de paylaşıyorum. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar. Avernias şimdilik out.